Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir ana yemek tarifiyle geldim. Tam da böyle iftara yakışacak güzel bir yemek arkadaşlar. Böyle bohça kebabı diyebiliriz. Krep içerisinde tavuk sote. Hemen yapım aşamasına geçelim. Tavamıza bir miktar sıvı yağ aldıktan sonra küp küp doğramış olduğum tavuklarımı koyuyorum arkadaşlar. Bir iki böyle suyunu saldıktan sonra üzerine soğanımı ve kapya biber, sivri biber kullanabilirim. Dilerseniz bu esnada mantar da kullanabilirsiniz. Bu seferlik tercih etmedim. Soteleme işlemini tamamladıktan sonra bir yemek kaşığına yakın domates salçası kullandım. Tuz, karabiber, kimyon ve köri kullandım arkadaşlar. Bir de kırmızı toz biber. Daha sonra sotemi hazırlayıp kenara bıraktım. Ben de hemen krep yapılışına geçiyorum. Bir su bardağı su, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz arkadaşlar. 1 çay kaşığından biraz fazla hatta diyebilirim. 1 su bardağı un, 1 çay bardağı da su kullandım arkadaşlar. Suyu göstermemiş ama videomun altında bırakacağım. Şöyle tavama herhangi hiçbir şey sürmeden yağ falan arkadaşlar. Kreplerimi kısık ateşte tavamın her yeri ısındıktan sonra hamurumu döktüm. Arkalı önlü bu şekilde pişiriyorum. Siz daha düzgün bir görüntü çıkarabilirsiniz. Benim tavam genişliğe yayıldı. Toplamda 5 adet krep çıktı arkadaşlar bu tarifimle ve hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kreplerimi bir kasenin içine alıyorum. İçerisine kenarda hazırlamış olduğum sotemi koyuyorum ve kenarları bohça gibi katlıyorum arkadaşlar. Şöyle 4 adet yaptım arkadaşlar ve üzerine beşamel sos hazırlayacağım. Beşamel sosun tarifini videomun altında paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Şöyle kenar kısımlarını dışa doğru akmaması için iyice böyle bohça gibi kapatıyorum. Hazırlamış olduğum beşamel sosu bütün hepsine pay ediyorum arkadaşlar. Daha sonra aynı şekilde kaşar peyniri de koyuyorum. Güzelce üstü kızarsın diye bu şekilde fırına veriyorum arkadaşlar. Üzeri kızarması yeterli çünkü kreplerimiz zaten güzel bir şekilde pişmişti. Ben hemen fırından alıyorum ve servis aşamasına geçiyorum. Sizler servis aşamasını izlerken ben de videomun sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından sorularınızı sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.